Darbe girişimiyle başlatılan tutsakların hak ihlalleri vardı. Ama bu pandemiyle birlikte katlanarak büyüdü. Zindanlardaki devrimci tutsakların, yurtsever tutsakların işte hakları gasp edilmeye başlandı. En önce zaten görüşler hemen kesildi. Gazeteler verilmedi, yayınların hiçbirisi, kitaplara sınırlamalar geldi. Hastanelere gidemediler, revirdir, başka tüm hakları resmen ellerinden alındı. Ayda 4 görüş vardı, birisi açık görüş. O birdenbire ortadan kalktı. Yani tutsakların yıllarca mücadelelerle, bedeller ödeyerek tüm toplumun hatta elde ettiği haklar yeniden tümden gasp edilmeye. 80 öncesi bile yoktu bu kadar infaz yakma vesaire hak gaspı. 60 kesin 60'ın üzerinde tutsak tahliyesi gelip hani ertesi gün çıkacak. İyi halli olmadığın işte gerekçesiyle infazı yakıldı. İnfaz yakmalar ve hasta tutsakların durumu çok can alıcı hale dönüştü. Onun için de yeniden bunu öne çıkarmak gerekiyor. Bu 2 aylık hatta daha da uzun sürebilecek yerine göre bir kampanyaya başladık. İnfaz yakmalara son, hasta tutsaklar serbest bırakılsın, politik tutsaklara özgürlük. Duyurusunu yaptıktan sonra Bakırköy Cezaevi önünde açıklama yaptık. Toplumu teslim alamadığını bildiği için zindanları teslim almaya çalışıyor. Ama zindanları da teslim alamıyor aslında. Ama zindanlara eş zamanlı bir saldırı topluma da daha büyük saldırıların habercisi. Birbirini besleyen şeyler. İşte zindanlarda tek bir tutsağın, politik tutsağın, devrimci tutsağın dimdik duruşu bile devletin yenilgisidir. O bunu biliyor. Çünkü kendi elinde hücrede, tecrit koşullarında hiçbir şeyi yok tutsağın, devrimci tutsağın elinde. Ama buna rağmen iradesini teslim alamıyor. İstediğini yaptıramıyor ona. Topluma göstermemiz gerekiyor yeniden. Yeniden hatırlatmamız gerekiyor. Birlikte hareket edebilirsek tüm bunların, yani tutsakların sorununu birlikte çözebiliriz. Onun için bu kampanyayı da başlattık. Bu kampanyayı 19 Aralık, yani zindan katliamlarının işte 2000'deki adına hayata dönüş dedikleri bir sürü devrimciyi katlettikleri, yüzlercesini sakat bıraktıkları ama buna rağmen asla teslim alamadıkları zindan katliamının yıl dönümünde 19 Aralık'ta daha büyük bir salon etkinliğiyle bir noktaya getirmeyi planlıyoruz. Şimdi S tipleri saldırısı var. O mesela çok fazla bilinmiyor. Yani bilinmiyor derken S tipleri nasıl uygulanacak? Adalet Bakanlığı'nın kendi sitesinde şunu açıkça söylüyor. F tiplerinden daha ağır olacak. Ağırlaştırılmış müebbetleri koyacağız oraya. Ağırlaştırılmış müebbetleri hiçbir aftan, hiçbir şeyden yararlanma hakkı yok şu durumda. Bodrum, Iğdır ve Antalya Buraya da sanki birisine şey konuldu. 16 tane ağırlaştırılmış müebbet PKK tutsaklarından olsa gerek. Tam detaylı bilgiye daha sahip değiliz. Sadece hani nasıl koşullarda o götürülenlerin nasıl koşullarda götürüldüğüne dair küçük bir raporları var. O kadar yani. Ağırlaştırılmış müebbetle hükümlü olmuş olduğu için avukat hakkı olacak mı, görüşebilecek mi, bir ailelerin aktarımına kalacak.